Beni en çok üzen, şaşırtan hadiselerden bir tanesine 2 gün önce şahit oldum. Amerikan başkanı çıktı, ben fotoğrafları gördüm. Çocukların başını kesmişler dedi. Ama çok kısa bir zaman sonra kendi adamları bunu yalanladı. Böyle bir fotoğraf yok. Şaşkınlıkla söylüyor dediler. Bu aslında bize karşı karşıya olduğumuz manzarayı çok net bir şekilde gösteriyor. Bizler yıllardır bu davanın ne manaya geldiğini biliyoruz. İsrail'in kuruluşu sadece 75 yıllık bir hadise. Ama orada başlamadı ki. Onun en az kısa vadelerle ele alsak 50 yıllık bir geçmişi var. 1897, 1917 ve en son 1947. 47'de çizilen haritaya, renklendirilen haritaya bir bakın. Bu zalimler hiç utanmadan o haritaya bakıp Filistin'deki Müslümanları değil, zalimleri destekliyorlar. 1947'de ilk defa İsrail kurulduğunda toprakların %90'dan fazlası Müslümanlara ait. Çok kısa bir zaman sonra fotoğraf değişti. Zulmü şiar edindiler. O topraklarda bugün sadece %10 bile Müslümanlara bırakılan bir kesim yok. Biz bu mücadeleyi vermezsek yarın kendi topraklarımız üzerindeki emellerini gerçekleştirmek için ayağa kalkacaklar. Bu sadece Filistin'le ilgili, sadece Suriye ile ilgili, Lübnan'la ilgili bir mesele değil. Türkiye bu işin tam göbeğinde, Irak göbeğinde ve eninde sonunda biz kendi topraklarımızı savunabilmek için bunlara karşı ayağa kalkmak mecburiyetinde kalacağız.